Harika bir açılımla geldim. Onunla ruh kontratımız ne? Yani ruhlar dünyada bedenlenmeden önce özellikle hayatlarına girecek önemli kişilerle, kadersel karşılaşmalarla ilgili ruhsal kontratlar imzalıyor. Aslında bizim burada kadersel eş ya da işte kadersel karşılaşma diye adlandırdığımız durumlar, kişiler aslında bu kontratı imzaladığımız kişiler oluyor genelde. Eğer onunla sen de aranda böyle bir kontrat olduğunu, böyle bir anlaşma olduğunu hissediyorsan, düşünüyorsan ve e, bu anlaşmanın derinliğini merak ediyorsan, hadi bakalım sizin aranızda nasıl bir anlaşma var? Onunla nasıl bir ruhsal kontratın, ruhsal anlaşman var? Az önce burada çok güzel bir yağmur yağdı. Şimdi de güneş açtı. Haziran galiba böyle geçecek. Haziran ayını da çok seviyorum. Doğduğum ay. Ama tabii giderek yaz değil de bahar gibi hissediliyor her yıl daha fazla. Bakalım onunla ruhsal kontratında neler var? Şu desteden de seçmek istedim bunlarla birlikte. O kişi seninle ilgili ruhsal kontratıyla ilgili ne söylemek ister? Hadi bizimle duygularını, düşüncelerini paylaş. Tamamdır. Açalım bakalım, başlayalım. Wow, kupası, kupa kralı ve kupa onlusu çok güzel.
Şimdi bu kişi aslında sana bu hayatta e, büyük bir duygu sunmak üzerine bir anlaşma imzalamış. E, senin hayatında böyle bir görevi üstlenmiş. Çünkü burada e, duygulara karşı bir gard var, bir korku var. E, aşkı, sevgiyi yoğun bir şekilde yaşayıp taşımakla ilgili aranızda sanki e, görünmeyen ama hissedilen bazı duvarlar olmuş. Sevgiyi alamayan, hissedemeyen ya da sevgiyi yanlış bir şekilde öğrenip kodlayan kişiler olmuş olabilirsiniz ikiniz de. Ee, ve ama ben bunun, bu enerjinin biraz daha seninle ilgili olduğunu hissediyorum. Bazıları için karşı tarafla da ilgili olabilir ama fark etmez. Ee, dolayısıyla sevgiyi yanlış kodlamış, öğrenememiş ya da alamamış ya da yetersiz sevgiyle yetinmek durumunda kalmış biriysen e, karşı tarafta böyle olabilir tabii. Bu tarz enerjiler varsa aranızda yaşanan yoğun duygular, bu kişinin sana sunduğu yoğun duygu, senin ona hissettiğin o yoğun çekim ve duygu, sevgi, aşk hali aslında senin kalbini açmak için e, hayatında var olmuş ve burada kupası zaten çok saf, çok gerçek e, bir aşkı, sevgiyi ifade eder. Oldukça da yoğun e, şekilde akan duygular vardır burada. Dolayısıyla beraber sevgiyi çoğaltmak, sevgiyi büyütmek, sevgiyi daha derin ve yoğun bir şekilde deneyimlemek ve bununla birlikte de korkuların üstesinden gelmekle ilgili bir ruhsal kontratınız olduğunu söyleyebilirim. Hatta bazıları için aile kurmaya hazır hissetmek, anne olmaya, baba olmaya hazır hissetmek, e, duygusal tatmin sağlamak, aşkın varlığına güvenmek ve aşkla e, mutlu olabilmek ya da e, sevginin ve aşkın her şeye rağmen insanı mutlu edebildiğini, tamamlayabildiğini görmek, birbirinize göstermekle ilgili de yine bir ruhsal kontratınız var. Kupa dokuzlusu geldi. Çok kupa enerjisi yoğun, değnek kraliçesi iki kere geldi. Bunun senin enerjin olduğunu hissetmiştim. Dişil taraftan geldi. Beni izleyen eriller de kendileri için kabul edebilirler.
Muhtemelen anneyle ilgili, anneden sevgiyi e, yeterince ya da güzel bir şekilde alamamakla ilgili de bir blokaj olabilir burada, özellikle senin hayatında. Evet, yani sevgiyi gizlemek, sevgiyi göstermemek, işte beşte bir göstermek gibi ee, ya da işte sevginin hayatından bu zamana kadar, yani bu kişiye kadar özellikle her zaman işte kaçması, e, karşına hemen geliyorum, zil çaldı. Hemen geldim, devam ediyorum. Ha, şunu diyordum, bu zamana kadar karşına çıkan kişiler sana duygu ve düşüncelerini net bir şekilde anlatmamış, aktarmamış ya da seni e, bir şekilde kandırmış, yalan söylemiş ya da ihanet etmiş olabilir. Evet, burada evlilikle ilgili işte e, mutlu olabileceğine dair, birine güvenebileceğine dair kararlar aldığını ve buna inanmaya başladığını görüyorum. Evet, tamamlanmak geldi. Yani kupa onlusu ve dünya bu kadar güzel bir şekilde tamamlanabilir. Ee, bu kişiyle aranda aşkı derin bir şekilde deneyimleyip iki kişinin birbiriyle tamamlanabileceğine dair bir e, anlaşma var. Yani birbirinize e, yeni bir dünya oluşturacağınız üzerine ve bu dünyada da e, kendinizi mutlu ve tatmin hissedeceğiniz üzerine bir anlaşma yapmışsınız. Tabii buraya gelene kadar e, sevgiyi almak, aşkı almakla ilgili ikiniz de zorluklar yaşamış, bazı sınırlarla karşılaşmış olabilirsiniz ama özellikle bu kişi senin hayatına girdikten sonra e, aşkı alma, sevgiyi hissetme konusunda çok fazla değişim yaşamış olabilirsin ve e, aşk ve sevgiyle ilgili düşüncelerin de inanılmaz derecede değişmiş. Bunu deneyimleme şeklin, buna kendini e, açma enerjin, bir devrim e, yaşamışsın bununla ilgili. Ve bu kişi senin hayatında bir devri kapatıp yeni bir devri de başlatıyor. Aranızda yine böyle bir e, anlaşmada var. Şimdi bu kişinin seninle ilgili bakalım. Bu ruhsal kontratla alakalı söylemek istedikleri neler var? Evet, eski bir yara. Demiştim yani tam da e, bu enerjiyi anlattığım yerde eski yara meselesi geldi. Geçmişte yaşanan zorluklar.
Şimdi burada pişmanlık ve ahmak kartları geldiği için söylüyorum. Bu kişiyle yaşadığınız ayrılık, şu anda bu süreç içerisinde olabilirsiniz. Yine kontrata dahil, anlaşmaya <laughs> dahil bir ayrılık. Çok resmi bir cümle oldu ya, kurumsal bir cümle oldu. <laughs> Ayrılık da kontrata dahildir falan. Ay çok kötü. Neyse. Şimdi bu yaşadığınız ayrılık aslında gerçekten yaptığınız o e, ruhsal sözleşmenin bir parçası gibi gözüküyor ve bu kişi özellikle kendini e, çok pişman hissediyor, hissetmiş ya da hissedecek olabilir. Hikayenize göre kabul edebilirsiniz. E, aslında çok güzel giden bir şeyi bozduğunu düşünebilir. Gerçekten seni kaybettiği için pişman hissedebilir. Kendini e, kötü hissedebilir. Kendini yanlış ifade etmiş, duygularını yanlış ifade etmiş, senin kalbini gereksiz yere kırmış e, bir enerji hissediyor olabilir seninle ilgili. Özellikle eğer şu an ayrıysanız, bir ayrılık yaşadıysanız bu kişi bu enerjilerde ve ayrıldıktan sonra ise aslında senin onun için gerçek bir hazine olduğunu fark etmiş. Gerçek hazine kartıyla birlikte senin değerini, kıymetini e, anlamış. Senin onun hayatının e, önemli bir noktasında olduğunu, senin onun hayatında gerçek bir yere dokunduğunu, kalbine gerçekten dokunabilen biri olduğunu fark etmiş gibi e, gözüküyor ve aranızda eski yaraları iyileştirmekle ilgili de yine bir etki var. Birbirinize karşı böyle bir e, göreviniz olabilir. Buradaki eski yara dediğim gibi az önce bahsettiğim aslında aşkı geçmişte bir türlü olması gerektiği gibi alamamakla ve bununla ilgili yaralanmakla alakalı enerjiler oldukça hakim. Ee, belki bu ayrılık bu enerjilerin e, şifalanması için yaşanması gereken bir e, dönemde olabilir. Fakat burada sonunda ateşli tutkular kartıyla birlikte aranızdaki bağın, aranızdaki tutkunun, duygunun aslında ne kadar güçlü olduğunu da gösteriyor. Buradaki duygusal doyuma ulaşma ve dünya kartıyla da birlikte geldiği için e, onunla yaşadığınız, paylaştığınız duygular sizin için çok önemli, çok özel e, olabilir. Aynı şekilde onun için de aranızdaki paylaşım İnsanın hayatında başına çok kez gelebilecek bir şey değil. Birbiriniz için oldukça özelsiniz. Aranızdaki bağ oldukça özel. Bu kişi zaten bunun farkında. Ayrılsanız da, şu an ayrı kalsanız da, e, bazen ilişkinizde araya zaman ve mesafe girse de bu kişi e, aslında uzaklaşınca bazı şeyleri anlayan bir döngüye sahip kendi hayatında. Dolayısıyla e, sonucunda da bu bütünlüğün farkına varıyor. Burada dişil figürün arkasındaki güneş var ya, yine bana dünya ve kupa onlusuyla çok e, paralel bir sembol olarak geldi. Bütünlüğü ve birliği temsil ediyor. Tıpkı buradaki sarmaşık gibi, çelenk gibi daha doğrusu. O da bir döngüyü ve tamamlanmayı, bütünlüğü ifade eder. Ee, ikinizin ne kadar enerjisinin iç içe geçmiş olduğunu anlayan bir enerjiyi yaşamak üzere sizinle böyle bir anlaşma yapmış bu kişi. Devam etsem mi, bitirsem mi diye düşünüyorum. Duygular kartı ile bitireyim mi? Çok zaten duygulu bir açılım oldu. Çok kupa enerjisinin hakim olduğu, duyguların hakim olduğu bir açılım. Gerçek bir ilişki kontratı yani. Bakalım bir duygulara. Hangi duyguları deneyimlemek üzere bu anlaşma yapılmış? Hangi duyguları öğrenmeniz ya da aranızda hangi duygulara izin vermeniz üzerine bu anlaşma yapılmış? Bunlarla bitireceğim. Bakalım hangi duyguları paylaşmak üzere bir anlaşma yapmışsınız? Haç, ayrılık, acı. Ee, bir kere ilişkinizde zaten bu var. Uzaklaşma, mesafe olabilir, şehirler arası, ülkeler arası olabilir, zamansal mesafe olabilir ya da ayrılığı da ifade edebilir. Pusula, evet, gidip yönünü tekrar bulmak, gidip geri dönmek. Ee, yönünün doğru olan yönünün birbiriniz olduğunu anlamak. Bunu deneyimlemek üzere bir anlaşma yapmışsınız. Wow, ve kale. Sağlam bir temel kurmak sonunda. İşte tamamlanmak diyorum ya. Bu sağlam bir temel. Kale enerjisi. Çok güzel. Ee, böyle bir anlaşmanız var. Ayrıysanız sağlam bir temel kurmak üzere sanki bu kişi ya da siz, ikiniz için de kabul edebilirsiniz. Birbiriniz için doğru olduğunu anlayıp sonunda tekrar birbirinize yönelip Bu kaleyi inşa ediyorsunuz. Çok güzel bir <laughs> enerji geldi. Ben çok sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Umarım uyumlanmışsınızdır. Benden özel açılım almak isterseniz açıklama kısmında bilgilerim mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ee, bu şekilde tamamlıyorum buradaki enerjiyi. Yeni ve farklı açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.